Sensin bunların. Kaç yaşındasın sen bakalım? Oo maşallah. Delikanlı oldun artık da. Gözünüz aydın diyelim artık. Mürüvvetlerini de görmek nasip olsun inşallah. İlk adımı attı. Bundan sonra düğün yapacağız değil mi? Ama sen çabuk da evleneceğim dersin. Nasıl edeceğiz şimdi? He? Var mı öyle bir şey? Yok planlarda şu anda. <laughs> Tamam. Delikanlı mısın? Ha maşallah yüzün gülüyor ya. Nasılsın bakalım? İyisin? Kaç yaşındasın? 6 yaşında. Bu sene gidecek misin okula? Canın istemiyor mu? Ne yapalım? Gönderelim mi okula?
İzin verdiği zaman yiyecekler.
Efendim kardeşim.
Tamam
Çok iyi yalnız başkanım.
Gözünüz aydın bakalım. Yoksa sana bir şeyler mi oluyordu Ramazan?
Olabilir.
He?
Şey, eczaneye gidecekti başkanım.
Tamam. İyi, bu arada gözünüz aydın diyelim inşallah.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Mürüvvetlerini görmekte nasip olur inşallah.
Amin, amin başkanım. Sağ olun.
Hem geçmiş olsun diyelim, hem gözünüz aydın diyelim. Evet. Ha maşallah bakalım. Nasıl mürüvvetlerini de görmek nasip etsin inşallah. Hadi bakalım.